Herkese merhaba. İnternet daha önce hiç düşünmemiş olabileceğiniz bilgilerle doludur. Ancak bu bilgilere ulaşmak her zaman kolay değildir. Ayrıca bazen uzun makaleler okuyacak enerjimiz olmayabilir. İşte bu yüzden sizler için bazı ilginç gerçekleri bir araya getirdik. Hazırsanız hadi başlayalım. Neden aynada daha iyi görünüyoruz? Fotoğraflardaki görünümümüzü beğenmememizin gerçek nedeni o gün saçımızın pek iyi olmamasından biraz daha karmaşıktır. Şöyle ki aynadaki görüntümüz aslında gerçek halimizin ters çevrilmiş bir versiyonudur. Bu da gerçekte var olmayan birini görmeye alıştığımız anlamına geliyor. Bir diğer yandan aynı sebepten dolayı fotoğraflarda da aynada gördüğümüz görüntüyü bekliyoruz. Ki hayal kırıklığına uğramamızın sebebi de bu. Ancak arkadaşlarımız ya da ailemiz bizim kötü olarak nitelendirdiğimiz fotoğrafı son derece normal bulurlar. Çünkü bizi her zaman fotoğraflardaki gibi karşıdan görürler. Bu yeterince ürkütücü değilse bir de fotoğraflardaki farklı odak uzunluklarının da yüz şeklini tamamen değiştirebildiğini söyleyelim. Öyleyse tam olarak neye benzediğimizi gerçekten bilebilir miyiz? Videolardaki sesimizden neden nefret ederiz? Sizi üzmek istemeyiz ancak videolarda duyduğunuz ve size iğrenç gelen sesiniz, alıştığınız konuşma sesinizden çok daha doğrudur. Şimdi sizlere video ya da ses kayıtlarında kendimizi dinlerken neden bu kadar şaşırdığımızı anlatacağız. Etrafımızdaki insanlar biz konuştuğumuzda sadece hava tarafından iletilen ses dalgalarını duyarlar. Ancak bizim duyduğumuz kendi sesimiz, kemiklerimizin iç akustiğiyle birlikte dış sesin birleşimidir. Ayrıca kafatasının etrafında yankılanan ses dışarıda var olmayan zengin, düşük frekanslı perdeler üretir. Yani sesimiz genellikle düşündüğümüzden daha yüksektir. Gözlerimiz neden üşümez? Bunu daha önce düşünmemiş olabilirsiniz. Ancak vücudumuzdaki diğer bölgelerin aksine göz kürelerimiz sıcaklık alıcı hücrelerinin eksikliğine bağlı olarak soğukluğu veya sıcağı belirleyemez. Aslında insan gözünün büyük kısmı kafatasının içinde yer alır ve kafatasımızın bu bölümünde sürekli olarak güçlü bir sıcak kan kaynağıyla pompalanırlar. Yani kemik, doku ve yağ içeren canlı bir vücudun içinde oldukları sürece göz kürelerinin sıfırın altındaki sıcaklıklarda donması neredeyse imkansızdır. Taze kesilmiş çim neden bu kadar güzel kokar? Açıkça söylemek gerekirse yazın esen o güzel koku, acı içinde çığlık atan çimenlerden başka bir şey değildir. Çimler kesildiğinde bitki yeni hücreler üretir ve bu süreçte yaraları kapatmasına yardımcı olması için G L V olarak bilinen organik bileşik salınımını arttırır. G L V'leri oluşturan alkoller ve aldehitlerle birlikte sekiz oksijenli hidrokarbonun bu kombinasyonu insanların hoş bir koku almasına yol açar. Bu yüzden bir daha taze kesilmiş çim kokusu aldığınızda bunun travmanın tatlı kokusu olduğunu unutmayın.
Güneş neden cildimizi koyulaştırırken saçlarımızı daha açık hale getirir? Güneşte geçen bir günün ardından cildiniz muhtemelen daha koyu bir renk alacaktır. Ya da güneş kreminizi unuttuysanız teniniz kırmızı bir renge dönebilir. Ancak saçlarınız muhtemelen daha açık bir renge ulaşacaktır. Ve bu tamamen güneş hasarının gücüne bağlıdır. Her iki durumda da güneş ışığı saç ve cilt renginden sorumlu pigment olan melanini parçalar. Ancak aralarında önemli bir fark vardır. Güneş saçınızdaki melanini ağartıp yok ettiğinde daha hafif hale gelir. Ve saç canlı bir şey olmadığı için yeni foliküller büyüyene kadar bu şekilde kalacaktır. Öte yandan cilt bizi zararlı ultraviyole radyasyonundan koruyan daha fazla melanosit hücresi üreterek bu hasara yanıt verecek donanıma sahiptir. Kar neden bu kadar sessiz? Görünüşe göre karlı manzaraların huzur ve sessizlikle ilişkilendirilmesinin bilimsel bir nedeni var. Kar yerde biriktikçe bir ses emici gibi davranır. Çünkü esasen köpük gibi gözenekli bir maddedir. Ayrıca kar yere su kadar kuvvetle çarpmaz. Bu yüzden en şiddetli kar fırtınası bile nispeten sessiz görünebilir. Kar ayrıca pullar arasında çok fazla hava ile yığılır. Bu da ses dalgalarının yağmur damlalarından daha az yansıyacak yüzey alanına sahip olduğu anlamına gelir. Örneğin çoğu sesin boğuk duyulmasına neden olur. Kan testleri neden yüzük parmağından alınır? Rutin kan testleri her zaman hoş değildir. Ancak görünüşe göre hemşireler kan almak için her zaman yüzük parmağını seçmeselerdi durum daha kötü olabilirdi. İlk olarak baş parmaklarınız ve serçe parmaklarınız tüm el ve bilekle iletişim kuran tendonlar içerir. Bu nedenle buradan bir enfeksiyon kapmak tüm kola yayılabilir. Yüzük parmağınız ise en az kullanılan parmaktır. Bu da cildin daha hassas olduğu için ağrısız bir şekilde delinebileceği ve yaranın da çok daha hızlı iyileşeceği anlamına gelir. Yaşlandıkça zaman neden daha hızlı geçer? Yaşınız ilerledikçe yılların kısaldığını düşünüyor musunuz? Pekala, bu tamamen psikolojik olmayabilir. Tasarımcı Maximilian Kiener basit bir felsefe kullanarak ne kadar uzun yaşarsanız hayatınızın her yılının öneminin o kadar azaldığını gösteren bir grafik oluşturdu. Örneğin iki yaşındaki bir çocuk şimdiye kadar yaşadığı zamanın yarısını yalnızca bir yılda yaşayacaktır. Ortalama otuz yaşındaki bir kişinin bir yılı ise o güne kadar yaşadığı hayatın sadece yüzde üç nokta otuz üçü kadardır. Ve altmışlarınızda bu sadece yüzde bir virgül altmış yediye düşüyor. Yani öğrenmeye devam ettiğimiz sürece hayatı daha uzun yaşıyoruz. Öyle ki çocuklar sürekli yeni bilgiler edinirken yetişkinler günlük yaşama alışırlar ve işleri rutinleşir. Şampuan köpüğü neden hep beyazdır?
Süpermarket raflarında yüzlerce çeşit şampuan varken köpüğün her zaman beyaz olması garip görünebilir. Ancak bu tamamen temel bilimle çözülebilir. İlk olarak şampuanda kullanılan boyalar zaten yüksek oranda seyreltilmiştir ve yalnızca hava ve su molekülleriyle karıştırılarak kabarcıklar oluşturdukça artarlar. Tıpkı kırmızı bir balonun rengi kaybolana kadar şişirilmesi gibi. Ayrıca köpüğün moleküler yapısındaki büyük düzensizlikler nedeniyle küçük kabarcıklara çarpan ışık, ışınları çeşitli yönlere yönlendirildiğinden ışığın saçılması da konuya dahildir. Bu sayısız ışık saçan yüzey, insan gözünün kalan renkleri algılamasını neredeyse imkansız hale getirir. Hareket hastalığına ne sebep olur? Araç tutması sinir bozucu derecede yaygın bir rahatsızlıktır ve hissettiğiniz mide bulandırıcı his sadece beyninize gönderilen ve kafa karışıklığına neden olan karışık sinyallerin bir sonucudur. Ve bunda iç kulağınız büyük bir rol oynar. Yarı dairesel kanallarda yer alan iki kese, beyne herhangi bir dengesizlik hakkında bilgi veren bir sıvı içerir. Ki bu sıvı sayesinde ayağa kalktığımızın veya yattığımızın farkında oluruz. Örneğin bir teknede iç kulağınız gözleriniz görmese bile dalgaların sallantısını hissedebilir. Bu da beyninizin bu iki çelişkili duyguyu birleştirmeye çalışmasına neden olur. Rahatsızlığın sebebi de işte tam olarak budur. Beynin donmasına ne sebep olur? Beyin donması, dondurma gibi soğuk yiyecekler yerken canımızı sıkabilir. Bu kısa süreli baş ağrıları buzlu yiyecek ve içecekleri tüketirken son derece soğuk olan şeyin üst damağa veya ağzın çatısına dokunmasıyla ortaya çıkar. Bu tür bir uyaran vazokonstriksiyona veya kan damarlarının daralmasına, yani sinir ağrısına neden olur. Bu da genellikle üst damağın vazodilatasyon yoluyla kan damarlarını genişletmek için yeniden ısıtılmasıyla hafifletilir. Ilık su içmek veya dilinizi ağzınızın çatısına bastırmak gibi hızlı çözümler kanın tekrar akmasını sağlayabilir ve beynin donmasını durdurabilir. Gözümüzün pembe kısmı nedir? İnsan vücudunun hemen hemen her parçasının kendine has bir işlevi vardır. Ancak iç gözünüzün küçük pembe köşesi söz konusu olduğunda bu pek doğru olmayabilir. Bu etli maddenin bilimsel adı karunçıldır ve gerçek şu ki hiçbir işe yaramaz. İşin ürkütücü yanı, karunçıl temelde sürüngenlerin, balıkların, amfibiyenlerin ve kuşların gözlerini ince bir filmle kaplayan ve zararlı bakterileri uzak tutan üçüncü bir göz kapağının evrimsel kalıntısıdır. İnsanlar ne yazık ki artık yatay bir göz kapağına ihtiyaç duymuyorlar. Bu yüzden de artık işlevi olmayan küçük bir kısmına sahibiz. Kim bilir, belki yıllar sonra karunçıl tamamen yok olabilir. Sinyal yokken nasıl acil arama yapabilirsiniz?
Kendinizi bir ölüm kalım durumunda bulursanız ve tıbbi müdahaleye ihtiyaç duyarsanız acil arama yapmanız gerekir. Ancak hizmet dışı kalmak her zaman göründüğü gibi değildir. Bu durumlarda şebeke mevcut değil mesajı yalnızca kendi özel operatör şebekenize atıfta bulunur ve cep telefonunuz kapsama alanındaki diğer herhangi bir şebekeye bağlanabilir. Bu hayat kurtaran özellik, küresel mobil iletişim sisteminin bin dokuz yüz doksanların başında kurulmasından bu yana temel bir unsur olmuştur. Bu arada eğer bölgede herhangi bir ağ için kapsama alanı yoksa bu özellik sizi kurtaramaz. Neden tüylerimiz diken diken olur? Tüylerin diken diken olması vücudumuzun birçok istemsiz tepkisinden biridir. Ancak aslında bu garip fenomen için birkaç açıklama vardır. Minyatür kaslar kasıldığında ve cildimizde çöküntüler oluşturarak kıllarımızın diken diken olmasına neden olduğunda küçük yükselmeler meydana gelir. Bu daha kalın tüyleri soğukta yumuşak bir sıcaklık ve yalıtım katmanı oluşturacak olan atalarımızdan miras kalmıştır. Ancak vücut kıllarımız zamanla azalmıştır ve bunun gibi ciddi bir işlevleri yoktur. Bir diğer yandan tüylerin diken diken olması tıpkı bir kedi tüyünün tehdit edildiğinde kalkması gibi ani bir adrenalin patlaması nedeniyle stres veya yüksek duygu zamanlarında da ortaya çıkabilir. Neden ayın sadece bir tarafını görüyoruz? İster inanın ister inanmayın, aya ne kadar sık bakarsanız bakın yalnızca bir tarafını görmüş olacaksınız. Bunun nedeni ayın kendi ekseninde ve dünyanın etrafında tam olarak aynı hızda dönmesidir. Bu da yaklaşık yirmi yedi gün sürer. Yani aynı bize dönük olan tarafı her zaman aynıdır. Bir diğer yandan ay hiç dönmeseydi yörünge sırasında yakın ve uzak taraflarını da gösterirdi. Eş zamanlı dönüş veya gelgit kilitleme olarak bilinen bu durum diğer yarım küreleri görmemizi engeller. Bu durum tahminen dört milyar yıldır böyledir. Sonuç olarak dünyanın yer çekimi yavaş yavaş ayı çekerken şeklini bize bakacak şekilde hafifçe deforme etmiş ve dönüşünü yavaşlatarak kilitlemiştir. Uçak atıkları nereye gidiyor? Çoğumuz uçakların yüksek irtifalarda insan dışkısını gökyüzünden düşürmediğini biliyoruzdur. Gerçekte olan çok daha sıkıcı bir yöntem değil mi? bin dokuz yüz seksenlerde uçak tuvaletleri hazneden gemideki depolama tanklarına atıkları itmek için Anotek olarak bilinen mavi koku giderici sıvıya güveniyordu. Ancak bunun bazı dezavantajları vardı. Akışkanın taşınmasıyla ilgili artan yakıt tüketiminin yanı sıra sistemler havada eriyip bazı ciddi hasarlara neden olabilen mavi buz atık sızıntılarına eğilimliydi. Neyse ki günümüzde uçaklar her şeyi saniyeler içinde emen ve güçlü bir vakum içeren daha güvenli bir Kepner sistemi kullanıyor. yirmi galona kadar atık tutan tanklar inişten sonra güvenli bir şekilde pompalanıyor.
Kola şişelerinin neden yumruları vardır? Popüler asitli içecek şişelerinin belirgin şekildeki engebeli tasarımı muhtemelen daha önce sorgulamayı düşündüğünüz bir şey değildir. Ancak su şişeleri gibi düz tabanlı olmamalarının yasal bir nedeni var. Standart beş köşeli alt kısım sadece şişeyi daha süslü göstermek için değil, aynı zamanda bir denge meselesidir. Kola ve Sprite gibi alkolsüz içecekler soğutulmuş olarak servis edilirler. Bu nedenle plastik şişenin sıvının sıcaklığı arttığında meydana gelen hacim değişikliğine devrilmeden dayanması gerekir. Aynı zamanda içecek karbonatlanırken şişelere gazı doldurmak için basınç uygulandığında düz taban şişer, bu nedenle beş ayak çok daha sağlamdır. Pekala, bu ilginç bilgilerden sizi en çok şaşırtan hangisi oldu? Yorumlar kısmında fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.